Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile hepinizin karşınızdayım. Bugün eFootball oynuyoruz. Uzun zamandır video gelmiyor ama artık çoğunlukla video atacağım. Yani uzun, bayağı uzun zamandır video atmıyorum. Bir sebebim de yok. Ama bundan sonra sık sık video gelecek, merak etmeyin. Günde bir iki video gelecek. üç de yapabiliriz valla. Her an her şey olabilir, bilmiyorum. Ama şu anda çek ama sık sık video gelecek mi gelecek, haberiniz olsun. Şu anda eFootball'a giriyoruz. eFootball bilmeyenler P E S'in güncellenmez, güncellenmiş hali. P E S'i çok seviyordum ya. O gün eFootball'u hiç güncellemek istememiştim. Ama öbür türlü P E S silinecekti. O yüzden güncelledim. Şimdi giriyoruz. Ne yazıyor? En yeni veriler indirilsin mi? Verileri... Tamam, indir indirelim. Arkadaşlar hızlı hızlı indiriliyor çünkü sekiz megabayt ya yazmıştı. sekiz megabayt çok az bana göre. Bence herkese göre azdır. Şu anda galiba bağlanmaya çalışıyor. Bağlandı. Tamam arkadaşlar. Ödüllerimizi de alalım. Bir tane kutu açacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kutum yok ama elli tane ödüle baktım. Oradan yüzde yüz tane kutu açacağız. Hadi bakalım açalım. Arkadaşlar bir dakika. İlk önce bir takımıma bakın. Takımım bence bu bomba gibi çok güzel bir takım var bence. Bir dakika arkadaşlar, bu seksen birlik Hugo Lloris değildi. seksen altılık Hugo Lloris'im de vardı benim. O nerede? Onu sokayım bulabilirsin. Kaleciler en aha. Orada. Gel bakalım Hugo Lloris'im. Sen oraya bir geç. Tamam. Şimdi açmaya başlayalım. Takımımı gördünüz. Sözleşmeye bastım.
Özel oyuncu listesi diyelim. Buradan şimdi hangisini açsam ben? Şu adaylılara bakmayayım da. Şuradan bakalım. Kim geliyor diyeyim. seksen üç. Bunlara ihtiyacım yok benim. Burada neler var? Bu sanki biraz iyi gibi. doksan üç, doksan üç, seksen dokuz, doksan. Buradan açabilirim. Öbür, öbür efsanelere de bakayım. Kim geliyor? seksen sekiz Cruyff var. seksen Lewandowski var. seksen beş Puyol var. seksen üç De Jong var. seksen bir Ter Stegen var. seksen bir Koeman var. seksen bir D Deco var. seksen Jordi var. Arkadaşlar ben hiç risk almak istemiyorum. O yüzden buradan değil buradan açacağım. Bastım. Allah dedik. Ve inşallah son gelir. Amin. En iyi oyuncu gelir inşallah. Hangi lig diyor? Çok, çok kötü bir lig geldi. Bir de dört yıldız ya. Bence seksen sekizlik seksen yedilik oyuncu geldi. Yok onlar da değildir. Kaleci mi o? Ne geldi? Kaleci doksan mere. Oynar ha. Bunu oynatacağım ben birazdan. doksanlık olmuş. Güzel. Bence hiç fena bir şey çıkmadı. Yani bize çok da lazım olmasa da güzel bir oyun çıktı. Hemen şimdi Meret'imizi bir sokalım. Gol şimdi yirmi seksen altılık. İleri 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 ileri. Nerede bakalım Meret? Heh, burada. Gel bakalım. On yerinde soktuk. doksanlık. Arkadaşlar o zaman arkadaşlar o zaman bence artık maçlara başlayabiliriz. Maçlara nasıl giriyorduk ya? Burada. Arkadaşlar şaka yaptım, onları çok iyi biliyorum. Etkinlikler diyeyim bir bakalım etkinliklerde neler var. Starter o var, bitmesine üç gün kalmış. Şunu, şunu bir merak ettim. Şuna bir gireyim.
Ne diyor? on bin ödül diyor. on bin şey veriyormuş bize. Öbürlerine bakayım. Bu bize ne, ne veriyormuş? dört bin A P D. Ha, bunlar güzeldi. Güçlendirmek için. Ama bir dakika ya, ben şu ne diyor? otuz bin. Ben direkt buna gireceğim. otuz bin iyi de. Başlangıçta çok kolay be. Şu bak. Şu ne? Bu da başlangıç. Ben yine bunu da oynayayım ya. Bunu istiyorum. Canım bir bunu istedim. Ama rakip evde. Kötü gibi rakibimiz. Galiba o rakip değil, galiba bot ya. Benim takımımı görüyorsunuz. Bir de rakibin takımlarına bakalım. Ve sanma hocam. Çok kötü takım var rakibin. Formamızı da seçelim. İç sağ olsun. Deplasmanda da yenerim de. Hatta sizin için arkadaşlar deplasman olsun hadi. Başka neleri ayarlay ara, ayarlayabiliyordum. Bunu ayarlayabiliyorum. Ayarlanmıyor ki ya. Ayarlansa ben çok güzel bir şey yapacağım da. Ayarlanmıyor. O zaman ben ileriye bastım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar stat.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Rakip evinde, biz ise deplasmandayız. Galiba değil mi beyler? Kim? Evet, biz evdeyiz. Biz evimizdeyiz. Onlar deplasmanda. Ama biz yine de deplam, deplasman formamızla çıktık. Off hadi off man. Bunlar bize... Arkadaşlar ben neden bu kadar iyi oynuyorum? Ama başlangıç diye öyle geldi ama yine de iyi oynuyorum ya. Ama bunlar başlangıç diye çok ezebiliyorum bunları. Bir kere var ya, ben bu başlangıçları on bire bir yendim. Hiç topu alamadılar gerçekten istatistiksel. Yani aldılar da. Onlar yirmi altı almışlar, ben ise seksen dört almışım. Şaka yetmiş dört. Lewandowski ver koçum. Çok bastırmıyorum. Yani çok iyi oynamaya çalışmıyorum. Ama bir Yani oynamayı şimdi oynayamıyorum. Oynamıyorum çünkü çok kolay bir maç olacağı için biraz da salıyorum. Mesela bot olmasa ger- gerçek adam olsa alırdı bu sal. Ama salsam alırdı. Bazıları alıyor vallahi. Bir keresinde doksan artı birde şey oldu, adı nedir onun? Gol gol attılar bana. Son dakika golü. O zaman arkadaşlar Türkçe spiker başlasın. Sessiz kim olacak da başladı. Esteve, Go, Joza, Khazri, Hoffman şimdi. Savanier, Koza. Hoffman aldı. Hoffman. Kanatlardan akıyor. Hoffman bir orta. Lewandowski vurdu ve gol. Lewandowski durumu iki sıfır yapıyor. Dakika yirmi sekiz. Ve doksan beşlik Lewandowski durumu iki sıfır yapıyor. Şimdi Juan Lewandowski aldı. Lewandowski bir şutun vurdu. Lewandowski. Dakika otuz birde nasıl bir gol atıyor Lewandowski, coştu. Coştu. Üst üste goller yağıyor bildiğin. Fenerbahçe yağdırıyor golleri, yağdırıyor.
Goal! After thirty minutes is number nine, Robert Lewandowski.
Şimdi Joan. Joan Lewandowski'ye verdi.
Lewandowski.
Lewandowski aldı pardon. Esteve.
Lewandowski.
Savanier. Savanier right derken right faul yapıyor. Hızlı başladılar. Ferri. Juen. Kaleciye döndü. Juen Omlin. Omlin verdi şimdi. Ferri derken Ferri'ye Ferri takla attı galiba orada, öyle gördüm. Ama hani gol vermiyor. Hoffman. Uzaklardan bir şut Hoffman derken dışarı. Juen. Şota. Nordin. Şimdi Nordin taçı kullanacak. Kullandı. Ferri. Ferri derken Robertson aldı. Robertson çok güzel pas. Lewandowski.
Hoffman derken Lewandowski kaybetmişler topu ama o Odegaard koşarken Omlin daha hızlı, daha teknik oluyor.
There will be one minute added time.
Şota. İlk yarı bitmeden Fenerbahçe bir gol daha olmasını istiyor. Orta şimdi Odegaard vurdu ve gol. Gol. Gol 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 gol. Odegaard çok güzel bir orta Lewandowski'den, Odegaard'dan çok güzel bir kafa golü. Bakın çok güzel bir orta burada. Burada da çok güzel bir kafa golü. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Number twenty-two, Martin Odegaard.
Ve ilk yarıyı Fenerbahçe dört sıfır bitirerek yeniyor.
Martin Odegaard.
Ama daha ilk yarı, devre arası her şey olabilir.
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
Arkadaşlar öbür videomda gerçek adamlara karşı oynayacağım. Yani hiç salmayacağım çünkü gerçek adamlar bence gayet iyi oynuyor derken Lewandowski vurdu ama çok az bastım. Pas gibi gitti. Çok az bastım çünkü. Bastım çektim. Ama biraz daha basılı tutsaydım bence olurdu o gol. Spikerlik, spiker gitti, spiker, spikerlik gitti. Ronaldo vurdu gol. Arkadaşlar görüyorsunuz çok kolay. Şurada o hata, biz hatayı affetmeyiz. Ama bence güzel vurdu. Değil mi arkadaşlar?
Goal!
Şimdi Rüyen.
After fifty minutes,
Spiker geldi.
number seven, Cristiano Ronaldo.
Lewandowski verdi Cristiano Ronaldo. Ronaldo verdi Lewandowski. Lewandowski verdi Odegaard. Odegaard, Odegaard, Odegaard.
Cristiano Ronaldo.
Odegaard orta atamadı.
Cristiano Ronaldo.
Arkadaşlar Hoffman kayarak atamadı. Arkadaşlar bilerek yaptım orada, yoksa Odegaard da atardım biliyorsunuz. Yani çok kolay bir fırsattı ama biraz zorlatayım dedim. Lewandowski şimdi. Levan. Vurdu, vurdu ve gol. Yerden vurdu ve gol. altı sıfır, altı sıfır, altı sıfır. altı sıfır Fenerbahçe önde. Arkadaşlar bence bu maç bir dokuz sıfır biter.
Arkadaşlar bu arada e, sizce e, bugün Beşiktaş Fenerbahçe derbisi var.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Sizce durum kaç kaç biter? Bence iki bir Fenerbahçe alır. Çok zorlansa, çok aşırı zorlansa da bence iki bir Fenerbahçe alır. Sizce yorumlara yazın arkadaşlar, size kaç kaç biter. De derken Omlin, Juen, Lewandowski tam kaptıracakken Ronaldo, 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 Ronaldo pazara gönderdi. Ronaldo kendi oynuyor galiba. Ronaldo'dan bir plase dışarı. doksan ikilik Ronaldo böyle döndü, böyle döndü, böyle plase vurdu ama dışarı. Şimdi Juen derken Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski vurdu. Kaleci Koza şimdi. Kaleciden seken top Koza verdi Kazi. Taverney. Bacağına çarptı pası. Odegaard bir ara pası. Lewandowski derken Lewandowski ama kaleci. Şimdi Odegaard. Odegaard uzaklardan bir şut. Gol değil. Şimdi Rezi. Omlin. Omlin ileriye eliyle dikti. Koza derken Koza topu içeride tutamıyor, taç.
Substitutions taking place.
Taverner. Odegaard. Odegaard. Odegaard derken Juen. Hofmann çok güzel kesti topu. Fenerbahçe diyor ki o gol buraya gelecek diyor. Bu maç yedi sıfır olmadan bitmeyecek diyor. Çok zorluyor Fenerbahçe. Ama atamıyorlar. Çok zorluyor ama atamıyorlar. Lewandowski derken Lewandowski vurdu dışarı. Şimdi Omlin. Omlin verdi Juen. Juen dakika seksen yedi. Son dakikalara geldik. Son dakikalara giriyoruz değil, girdik hatta. Dakika seksen dokuz.
Ferri. Ferri. Şimdi White. White. White çok tehlikeli çıktı.
Four added minutes has been indicated.
White. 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 Bir orta, Lewandowski vurdu ve yedi sıfır. yedi sıfır, doksan artı dörtte. Dakika tam doksan üçten Lewandowski bitiriş golünü de atıyor ve yedi sıfır. Son iki dakika.
Goal!
Son iki dakikaya girdik.
Number nine, Robert Lewandowski.
Cuthbert.
Robert Lewandowski.
Odegaard. Verdi derken maç bitiyor.
Lewandowski.
Maç bitti. Maç bitti. Maç bitti. Fenerbahçe rakibini yeniyor. Arkadaşlar e, onu derken baksanıza. Top oynamamız eşit. Benim on beş şutum var. Adamların sıfır. İs istatistiklere bakıyorum. Kaleye bulan şutumuz bizim dokuz.
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
Adamların sıfır. Bizim faulümüz bir, adamların sıfır.
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
Offside'ı ikimizin de sıfır. Köşe vuruşları ikimizin de sıfır. Serbest vuruşlar e, adamların bir, bizim sıfır. Paslar adamların kırk dokuz, bizim kırk. Başarılı paslar bizim otuz, adamların kırk iki. Ortalar bizim sıfır, adamların sıfır. Top kesme bizim iki, adamların beş. Top çalmalar e, bizim yirmi, adamların dört. Kurtarış bizim sıfır, e, adamların iki. sıfır. Çünkü adamları hiç şut attırmadığımız için. Arkadaşlar e, şarj beş kalmış. Bay bay, seviyorum. Görüşürüz, bay bay. Hani şarj aleti.